Serhat Yoldaş.
Gülüşüne bir buse kondurdum bu gece. Ellerini tuttum, sessizce avuç içlerinden öptüm. Parmak uçlarımı gezdirdim teninde. Sonra dayanamadım, kirpiklerine mısralar döktüm. Saçlarına en güzel şarkıları kondurdum. Sustum. En masum halini izledim. Ne güzel de gülüyordun. İnsan uyurken bile bu kadar güzel güler miydi? Gülüyordun işte. Hangi rüyadaysan bilmiyorum ama sen gülüyordun. Ben yine şükrediyorum. Sen var ya, iyi kimsin, can özüm, iyi kimsin. Gülüşüne bir buse kondurdum bu gece. Yüzünü yaklaştırdım yüzüme, alnına değdi dudaklarım. Sen nefes aldın, nefesin şakaklarıma değdi. O an bir bilsen sanki dünyalar benim oldu. Sonra avuçlarımı açtım semaya. Benden al ömrümü, ona ver dedim ya Rabbim. Biliyorsun, senin suratın asıldı mı benim ömrüm idam sehpasına çıkar. Bu yüzden şükrettiğimsin. Varlığıma can ekleyen, şu canıma can katansın. Sevdiğim adam, sevdiğim adamım. Seni çok seviyorum. Sen benim iyi kimsin ve ilkimsin.